Milli ürettiğimiz kaç kişi var?
Milli ve yerli olarak ürettiğimiz milli piyangolar satışa sunulmuştur. Biliyorsunuz yerli ve milli olarak yaptığımız en güzel şeylerden bir tanesi yerli ve milli piyango. Adı üstünde yerli ve milli. Ya cennete gidersek, bunun gibi düşünün dostlar. Siz kumar oynayana mı bakacaksınız yoksa kumarı oynatana mı bakacaksınız? Bence yerli ve milli olarak en iyi ürettiğimiz şey bu dostlar. Masraf az, işlevi kolay. Makineleri dışarıdan alıyoruz ama olsun. Sonuçta rakamları biz yazıyoruz yani. Yerli ve milli olacak. Biliyorsunuz arabayla çalışan petrol bulduk. Nerede bulduk? Şırnak'ta bulduk. Orada niye savaştık biz? Arabayla çalışan elektrik üretmiştik ama arabayla çalışan petrol çok önemlidir. Her sene buluyoruz. Her sene bulduktan sonra da ne oluyor? Yeni yıla girince kaybolup gidiyor. Yeni yılda biliyorsunuz yeni şeyler bulmamız gerekiyor. Yeni yıl yaklaştığı için biz de yeni şeyler buluyoruz, söylüyoruz ama icraata geçemiyoruz. İşimiz gücümüz çok. O yüzden yerli ve milli piyango.